Ben Billie Eilish'i zerre kadar beğenmiyorum. Abi karı öküze benziyor. Bildiğin öküze benziyor. Hakaret etmiyorum. Öküz var ya, öküze benziyor karı ya. Pelin Karahan'ın metrobüse benzemesi gibi yani. Karı öküze benziyor. En uyuz olduğum şey tip Billie Eilish. Sol liberal falan. Umursamaz gözükmek için inanılmaz çaba sarf eden bir, bir böyle tip. Hani umursamaz gözükmeyi o kadar umursuyor ki. Ya siktir git. Sikerler tribini senin. Abi o tiple mavi saçlarıyla S J W olmayacak da ne olacak? İdeolojin ne? Ülkücü komünistim ben. Bütün dünya bozkurt olacak.